Selam, merhaba. Güzel yolmuş burası.
Evet.
Adı ne oluyor buranın? Ha?
Bilmem.
Yeni geldim de ben. Şey mi? Kıbrıs şehitleri burası mıydı?
Sevgiye ihtiyacım var.
Tamam.
Pardon.
Şak, sevgiye ihtiyacı varmış.
Adın ne? Alp.
Konuşuyor mu?
Yok, hayır.
Neden? Elinizi uzatma gereği
Öyle elinizi tutmak istedim.
Öyle mi? Sağ olun.
Teşekkürler. İyi günler, sağ olun.
Isırabilir miyim?
Selam, merhaba. Olmaz mı birlikte yürüyelim?
Neden? Bir şey satacaksın, ondan korkuyorum.
Yok, bir şey satmıyorum ya. Ciddi söylüyorum, sadece yürüyeceğiz.
Neden benimle beraber yürümek istersin?
İyi olmaz mı işte?
Ya enişten seni döver sonra.
Niye ki? Döver mi ki? Normal bir insan yürüyor yani bir insanla.
Amacı ne?
Amacı sadece yürümek ve devam etmek yani yanına. Döver mi ki enişte?
Hayır, dövmez mi?
Yani ben de dövmez diye düşünüyorum. Onu tutmuyorlar mı ellerini niye?
Tek elinde kazanmış oluyoruz bununla.
Sevgi, mutluluk, onlar arkadaşlık.
Elini tutar mısın?
Manyak mısın ya? Hani ben de şey dedim. Ne oluyor ya? Allah Allah, gelsene.
Merhaba.
Elini tutabilir miyim?
Hayır. Neden onu anlamadım.
Çünkü sevgiye ihtiyacım var.
Selam, merhaba.
Bir dakika.
Tamam.
Şimdi indim Pınar.
Ben de yürüyordum öyle hiç. Elle tutacaktık da.
Neden?
O normal yürümek için. Tek yürümektense birlikte yürümek daha değil mi ya? Değil mi? Elle tutuşup öyle işte. Sonra devam. Ne taraftan gideceksin?
Tutuşabilir miyiz öyle?
Niçin?
Öyle sadece. Bir nedeni yok.
Pekala.
Teşekkürler, sağ olun.
Burada yeminle. Kardeşim <laughs> cevap ver. Nereye gidiyoruz, el ele tutuştuk.